Evet arkadaşlar, merhabalar. Yapmış olduğumuz operatör değişikliği sonucu bazı sitelere giriş yapamamaktayız. Örneğin Binans,biteksen, borsa siteleri, kripto siteleri, iddia siteleri veya yasaklı siteler. Bunlara giriş yapamadığımız zaman da tabii ki bir korku yaşamaktayız. Çünkü yatırım bir kısmı orada olabilmekte. Bunun çözüme kavuşturabilmek için de kullanmış olduğumuz operatör müşteri hizmetlerini arayarak güvenli internet blokesini kaldırmak. Bu blokeyi kaldırdıktan sonra istediğimiz şekilde, istenilen şekilde yine sitelere giriş yapmak kolay ve mümkün olacaktır. Sadece yapmamız gereken güvenli internet blokesini kaldırmak. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.